Herkese merhaba. Kozmik Tarot kanalıma hoş geldiniz. Haftalık burç yorumları yapıyorum. 8 Haziran haftası için balık burcu arkadaşlarıma haftalık tarot açılımı yapacağım. 8 Haziran haftasının barındırdığı enerjileri görebilmek, yorumlayabilmek adına. Öncelikle neyi fark etseydim, hangi farkındalığı kazansaydım bizim için şifa olurdu diye niyetlenerek balık burcu arkadaşlarım için açılımımı yapmaya başlıyorum. Bir melek kartı çekmek istiyorum. Bu hafta meleklerimiz bize nasıl destek olabilirler? Hangi öneriyi bize verirler diye. Balık burcu arkadaşlarım için 8 Haziran haftası tarot yorumu için kartlarımı açıyorum. Evet, balık burcu arkadaşlarım için 8 Haziran haftası Öncelikle aslında sahip olduklarını ellerinde sıkı sıkı tutmaya çalıştıkları bir geçmiş ve acaba yanılıyor muyum, neyi yapmalıyım diye düşündükleri bir zamandan sonra kendilerini güçlü hissetmişler ama burada sürekli akıllarında bir soru işareti var ki bu soru işareti kalp kırıklığından yana. Yani aslında kalplerinin kırılacağından çok korkuyorlar ki çok da haksız sayılmazlar. Hafta gerçekten böyle bir enerjiyi barındırıyor. Kendisini hani bak gördün mü gene mi aynı şeyi yaptım? Ben niye bu duruma düştüm? Göre göre lades, bile bile lades oldum gibi bir enerjiyi barındırdığını söylüyor bana kartlarım. Şu kart için bir şifa çalıştırmak istiyorum ben. İlişkilerinden yana zannedersem biraz sorunlu ya da böyle bir şeyler daha iyi yolunda gitsin gibi bir enerji içerisinde olabilir balık burcu arkadaşlarım. Bakıyorum. Allah bilginin kapısını arıya açar da baldan evini yapar dediği Rumi kartım. Harika. Tamam, hemen bu buraya şifa olsun. Gerçekten çok güzel bir şifa çektik. Onun dışında melek kartlarım. Şu kartı elime almışken yorayım. Yani buradaki bu kalp kırıklığı durumu zaten gölgeli bir durum. Baştan çıkartma, kendine olan gerçekten o kalp kırıklığını, kırgınlığı bize bir kere daha söyledi. Maddi konularda bu biraz elinde sıkı sıkı tutabilmeye çalışma durumu belki önceden olmuş. Aslında çok güçlü olmanıza rağmen. Burada da kalp altın tutan erkekle evet aslında maddi anlamda tuttuğunuzun altın olması, işlerinizin son derece yolunda gitmesi, bütünleşmeniz, ustalık göstermeniz, gerçekten yaptığınız işin erbabı olduğunuz ve yaptığınız işle ilgili belki hayal ettiğinizden de bile öte rakamlar kazanmanız maddi anlamda son derece mümkün ama ilişkilerde bu kendinizi kötü hissettiğiniz, kalp kırıklığı yaşadığınız bir dönem ama neyse oraya şimdi şifayı çalıştırdık. Aşk kartlarına bakınca bakın aşk hayatınızı iyileştirin. Olumlu düşünmek ve inançlı olmak romantizmi getirecektir diyor. Eğer ki ilişkinizde çocuklar söz konusuysa belki de bu çocuklarla ilgili bir takım durumlar ya da kırgınlıklar sizin için olası olmuş olabilir diyor kartlarım. Haftalık meleklerimin tavsiyesi nedir diye baktığım zaman yalnızca sevgiyi gör dedi. Görünürdeki yanlışların, hataların ve yanlış anlamaların ötesine bak ve her insan içinde kendin dahil yalnız sevgiyi gör. Her durumun altında yatan sevgiye kararlı bir şekilde odaklanman akla hayale gelmeyecek şekilde şifa getirir dedi. Muhteşem, tam da bu kalp kırıklığından bahsetmişken meleklerimiz bu anlamda bu hafta bizi çok destekleyebilecekleri rehberliği verdiler. Muhteşem. Çok teşekkür ediyorum bütün kartlarıma. Farkındalık ve şifa dolu, mutlu, huzurlu bir hafta olsun. Sevgiyle kalın.